Türkiye'de uygulanan soykırım ve zulümlerin çok şiddetli boyutlarda cereyan etmesi, buna maruz kalan insanların duygu ve düşünce dünyaları üzerinde çok önemli etkilere yol açmıştır. Burada özellikle yapılan haksızlıklara sessiz kalan, açık ya da dolaylı bu zulümlere destek veren insanların tavırları, bilinçli ya da bilinçsiz, onları derinden yaralamıştır. Yıllarca emek verdikleri, onların maddi ve manevi faydaları için nihayetsiz fedakarlıkta bulundukları böyle bir toplumun vefasızlığını anlayamamış, ciddi bir şekilde sarsılmışlar ve bu ülke insanının tekrar dirilebileceğine olan inançlarını ve ümitlerini önemli ölçüde yitirmişlerdir. Hadiselerin meydana getirdiği şokun tesiriyle de bu milletten adam olmaz, zaten bütün tarih boyunca bu millet hep böyleydi. Bunlar her zaman gücün yanında yer almışlar, itaat etmişler ve zalimlere destek vermişlerdir. Selçuklular ve Osmanlılar döneminde de böyleydiler. Bu milletin hayır adına tarihte ortaya koyduğu bir şey yoktur gibi sözler sarf edebilmektedirler. İdare edenler ve idare edilenleriyle bütün bir millet ya da milletler bütün geçmişleriyle beraber ademe mahkum edilebilmektedirler. Bu konuda yapılan bir takım yanlış genellemelere ve kıyaslamalara dikkat çekmek istiyorum diyor Osman Şahin Bey. Günümüz Türkiye insanının yanlışlarına bakarak geçmişte yaşayan bu ülke insanlarının aynı olduğunu, bugün ortaya konan karaktersizliklerin milletin genlerinde var olan bir bozukluktan kaynaklandığını, bunların geçmişten bugüne intikal ettiğini iddia etmek ne kadar insafla ve hakikatle telif edilebilir? Bugünkü insanların hatalarından geçmişte yaşamış olan insanları sorumlu tutmak, Kur'an'ın bir kanuni esasisi olan birisinin hatasıyla başkası mesul olamazla çatışmaz mı? Ehli sünnet alimlerinin ekseriyetine göre Maide suresinde geçen "Ey iman edenler! Sizden kim dininden dönerse bilsin ki Allah onların yerine öyle bir topluluk getirir ki Allah onları sever, onlar da Allah'ı severler" ayetiyle müjdesi verilen toplulukların başında bu Anadolu insanı gelmektedir. Bu vasıflara sahip ve alemi İslam'a çok önemli hizmetleri dokunmuş böyle bir milleti ademe mahkum etmek, karalamak ve yaptıklarını görmezlikten gelmek doğru mudur? Milletlerin de dönemleri vardır. Asr-ı Saadet, Hulefai Raşidin, Emevi ve Abbasi döneminde yaşamış, İslam'a ve insanlığa çok büyük hizmetlerde bulunmuş olan Arap milletini, bugünkü İslam'ı temsilden çok uzak olan Araplara bakarak yargılamak ve onları aynı kefeye koymak hakperestlik midir?
Hadisi şeriflerde haber verilen, dini kullanan, milli ve manevi değerleri menfi emellerine ulaşmak için kullanan süfyanlara, tiranlara, firavunlara bakarak bütün tarihte gelmiş idarecilere aynı gözle bakmak, devlet idarecilerinin hepsi milli ve manevi değerleri süfyanlar gibi menfi emellerine alet etmek için kullanmışlar ve zulmetmişlerdir genellemesi yapmak ne kadar insafla bağdaşır. Bu ülke insanını bozmak, karaktersiz hale getirmek, manevi değerlerinden uzaklaştırarak işe yaramaz hale getirmek için şer komiteleri birkaç asırdır profesyonel bir şekilde durmadan çalışmaktadırlar. Osmanlı'nın yıkılış döneminde ve Türkiye Cumhuriyeti'nin başlangıcından itibaren bu planlarını hayata geçirebilmişler. Üstad Hazretlerinin ifadesiyle şer tohumlarını bu vatanın her yerine ekebilmişlerdir. Bediüzzaman Hazretleri lahikalarda birçok yerde ve Felak suresine ait nükteleri ele aldığı 11. şuada bu hususa dikkat çekmişlerdir. İslami manevi değerlerin yaşanmadığı ve maddeciliğin hüküm ferma olduğu bir ortamda neşet etmiş günümüz insanlarıyla İslam'ın yaşandığı, maneviyatın ön planda tutulduğu dönemlerdeki insanları kıyaslamak, aynılaştırmak doğru değildir. Üstad Hazretleri bu milleti hep alemi İslam'ın bayraktarı olarak ele almaktadır. Bu hususiyetine binaen Cumhuriyet'in kurulduğu yıllarda kendisine yapılan isyan tekliflerine şiddetle karşı çıkmış ve bu millete kılıç çekilemeyeceğini ifade etmişlerdir. Allah Celle Celaluhu bu milletten artık İslam'ın hakiki manada yaşanmadığı, İslam'dan uzaklaşmanın başladığı ve İslam'ı temsil liyakatının kaybedildiği Osmanlı Devleti'nin yıkılış döneminde bile milyonlarca şehit çıkmıştır. Üstad Hazretleri bu hususa 14. şuada temas etmektedirler. Sünuhat'ta ise meseleyi şöyle açıklamaktadırlar. Mükafatı hazıramızsa fasık, günahkar bir milletten humsu olan 4 milyonu velayet derecesine çıkardı. Gazilik, şehadetlik verdi. Müşterek hatadan neşet eden müşterek musibet mazi günahını sildi. Diğer taraftan insanoğlu kerim yaratılmıştır. İfsat edilip mahiyeti değiştiğinde zalimleşip canavar bir hayvan haline geldiği de doğrudur. Fakat azimle ve sabırla üzerinde çalışıldığında ilahi inayetle ve külli iradenin de evet demesiyle nice zalimler ıslah olmuşlar ve sonrasında ortaya koydukları performanslarıyla insi, cinni ve ruhanileri kendilerine hayran bırakmışlardır.
Devam edelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir zaman insanlardan ümidini kesmemiş ve istisnasız her bir ferdin kazanılması için çalışmış ve bir kısmı itibariyle başlangıçta zalim olan o insanlardan bir iki istisnanın dışında hakikat kahramanı olan sahabe efendilerimizi çıkarmışlardır. Peygamberlerin hayatında bunun örnekleri çoktur. Kıyamete kadar her topluluktan insanların kazanılması imkan dahilindedir. Dolayısıyla Türkiye insanı da bunun dışında değildir. Zamanı geldiğinde insanların hatalarını anlamaları ve daha önce içlerinden hizmeti ve çok sayıda hizmet insanını çıkardığı gibi inşallah bundan sonra da böyle insanları meyve vermesini beklemek gerekir. Yapılan zulümlerin onca acımasızlığına ve çirkinliğine rağmen Hoca Efendi cemaatini affetmeye hazırlama adına sürekli olarak telkinlerde bulunmaktadır. Bu da nebevi ahlakın gereğidir. Tarih boyunca hakikat erleri kendilerine yapılan zulümler hangi seviyede bulunursa bulunsun affetmeyi tercih etmişler ve bunu vesile yaparak bu zulümden kendileri, toplulukları, kendi davaları adına kazanmayı bilmişlerdir. Üstad Hazretleri'nin Konuşan Yalnız Hakikattir başlıklı yazısına baktığımızda Hoca Efendi ve Üstad Hazretleri'nin meselelere bakış açılarının nasıl benzer olduğunu görür ve aynı kutsi menbalardan beslendiklerini bir kez daha anlarız. Benimle beraber çok talebelerim de türlü türlü musibetlere, eza ve cefalara maruz kaldılar diyor Üstad. Maruz kaldılar, ağır imtihanlar geçirdiler. Benim gibi onlar da bütün haksızlıklara ve haksız hareket edenlere karşı bütün haklarını helal etmelerini isterim. Çünkü onlar bilmeyerek kaderi ilahinin sırlarına, derin tecellilerine akıl erdiremeyerek bizim davamıza, hakikati imaninin inkişafına hizmet ettiler. Bizim vazifemiz onlar için yalnız hidayet temennisinden ibarettir. Bize eza ve cefa edenlere karşı hiçbir talebemin kalbinde zerre kadar intikam emeli beslememesini ve onlara mukabil Risale-i Nur'a sadakat ve sebatla çalışmalarını tavsiye ederim. Bir daha okuyacağım o bölümü. Diyor ki Üstad Hazretleri'nin Konuşan Yalnız Hakikattir başlıklı yazısına baktığımızda Hoca Efendi ve Üstad Hazretleri'nin meselelere bakış açılarının nasıl benzer olduğunu görür ve aynı kutsi menbalardan beslendiklerini bir kez daha anlarız. Ne diyor Üstad? Benimle beraber çok talebelerim de türlü türlü musibetlere, eza ve cefalara maruz kaldılar, ağır imtihanlar geçirdiler.
Benim gibi onlar da bütün haksızlıklara ve haksız hareket edenlere karşı bütün haklarını helal etmelerini isterim. Çünkü onlar bilmeyerek kaderi ilahinin sırlarına, derin tecellilerine akıl erdiremeyerek bizim davamıza, hakikati imaniyenin inkişafına hizmet ettiler. Bizim vazifemiz onlar için yalnız hidayet temennisinden ibarettir. Bize eza ve cefa edenlere karşı hiçbir talebemin kalbinde zerre kadar intikam emeli beslememesini ve onlara mukabil Risale-i Nur'a sadakat ve sebatla çalışmasını tavsiye ederim. Diğer taraftan başkalarını affetmeye hazır olmayan ve yapılanların etkisiyle durmadan kin ve nefretle beslenen insanların adanmışlık üzerine kurulan bir hizmeti eda edebilmeleri mümkün değildir. Hakikat düşmanlarının bu konu üzerinde ısrarla çalışmaları boşuna değildir. Fethullah Gülen Hoca Efendi, Değmez mi başlıklı bam telinde bir soruya verdiği cevap içerisinde bu konu hakkında önemli tespitlerde bulunmaktadır. O benim vatanıma canım kurban olsun, o anaların vatanıdır, o güzel vatan Anadolu, Küçük Asya dediğimiz Anadolu. Analar her zaman dolu dolu evlatlar doğurmuş ve onlar her zaman Maliki İbni Nebi'nin ifadesiyle Alemi İslam'ın şimalinde Devleti Aliye-i Osmaniye olmasaydı yeryüzünde Müslümanlık olmazdı dedirten hizmetler görmüşlerdir. İşte o evlatları doğurduğu o Anadolu. O Anadolu öyle bir ülke, o millet de öyle bir millet ama bugün onun başına musallat olan hükümet başka bir mesele. O hükümetin içinde de esasen o zulmü, o ihtilası, o haramiliği, o hırsızlığı irtikap edenler mahdut bir sınıf, zannediyorum bir zelzeleyle sarsıldıkları zaman, bir fay kırılmasıyla dağıldıkları zaman bakacaksınız ki o cephede sadece 20-30 tane insan kalmış. Diğerleri belli dönemlerde olduğu gibi yine sizin internetlerinizin tuşlarına dokunup diyecekler ki hakkınızı helal edin, hakkınızı yedik, sizin hakkınızda na seza na beca dırıltılarda bulunduk. Evet, şimdi vatanın, milletin aleyhinde bulunmak başka bir meseledir. Fakat o zulmü reva görenlerin aleyhinde olmak ayrı bir meseledir. Medine'nin, Şam'ın aleyhinde olma değildir mesele. Birinin aleyhinde olma söz konusuysa Haccacı Zalim'in aleyhinde olma, Yezid'in aleyhinde olma, bir manada Abdülmelik'in aleyhinde olma, Mervan'ın aleyhinde olma söz konusudur. Bunlar o ülkenin, o beldenin, o muhitin insanının aleyhinde olmak demek değildir. Nasıl olursunuz ki?
Şam'daki o Emeviler Endülüs'ü fethettiler. Bir yönüyle Tarık bin Ziyad'la ve 8 asır orayı Batı Rönesansı'na ekollük yapacak bir ülke haline getirdiler. Nasıl diyebilirsiniz? Nasıl diyebilirsiniz ki Abbasiler bir yerde başkalarını yıktı, Bağdat'ta bir saltanat kurdular ama Rafizi yayılmasına karşı surlar, setler oluşturdular. Ve aynı zamanda ilme bir gelişme hızı verdiler ki 4. 5. asırda küre-i arzın çapını ölçecek insanlar yetişti. Beni Musa, hep arz ediyorum, küre-i arzın çapını ölçtüler. Kaç metre? Meseleyi oraya kadar götürdüler. Allah'ın izni ve inayetiyle. Uçma denemeleri yaptılar. İbn Sina'lar yetiştirdiler, Harezmiler yetiştirdiler, Raziler yetiştirdiler. Dünya tababetinde İbn Sina'nın kitapları 7-8 asır okundu. Razi'nin kitapları 7-8 asır okundu. Dolayısıyla ülkenin kadınına da, erkeğine de, ricaline de, nisasına da, şebabına da, kühuluna da, şuyuhuna da, yani gencine, olgununa, yaşlısına da canım kurban olsun. Can kurban olduğum bir ülkedir o ülke. Fakat bazen talihsizlikler yaşamış, bir yönüyle liyakati olmayan bir kısım kimseler gelmiş ve musallat olmuşlardır. Ama saf, temiz, duru millet hüsnü zannına yenik düşmüş, onları gerçekten o işin, o meselenin biricik temsilcisi gibi görme yanlışlığına düşmüştür, zuhulüne maruz kalmıştır diyor Hoca Efendi bu sohbetinde. Kim söylüyor efendim bunları? Bunları işte terörist başı denilen Hoca Efendi söylüyor. Türkiye'ye ihanet etti denilen Fethullah Gülen Hoca Efendi söylüyor. Türlü türlü suçlamalara maruz kalınan Hoca Efendi söylüyor. Türlü türlü hakaretlere uğrayan muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi söylüyor. Her şeye rağmen, her şeye rağmen en başından beri affetmeye hazır olun diyen Hoca Efendi söylüyor. Hoca Efendi'nin 2019 Ocak ayı içindeki bam tellerine bakıldığında bu konu üzerinde ısrarla durdukları görülecektir. Hoca Efendi hizmet insanlarının İslam'a 1000 yıl bayraktarlık yapmış bir milletten, bu milletin ve bu hizmetleri neşet ettiği Anadolu'dan ve insanların geçmişlerinden kopmamaları gerektiği üzerinde tahşidat yapmaktadırlar. Ona göre geçmişinden kopuk yaşayan ve hali değerlendiremeyen insanların yeni bir gelecek kurmaları mümkün değildir.